Hazırsanız Başak erkeklerini nasıl etkileyeceğinizi anlatıyorum arkadaşlar. Birinci ve en önemli kural, kesinlikle titiz ve düzenli bir kadın olmanız gerekiyor. Titiz, düzenli, böyle evinde kendi düzeni oluşmuş, yemek yapmayı çok iyi bilen, çünkü hizmet etme ruhu olan kadınlardan çok etkilenir. Kendisi böyle mutfakla hiç arası olmadığı için, bir yumurta bile kıramadığı için kadını bütün çayına kadar her şeyini hazırlayıp servis etmesini ister. Dürüst olmanız gerekiyor. Çok detaylara dikkat ettiği için bir yalan söylediğinizde mutlaka yakalar. Hiç kaçarı yok. Bir diğeri ise sık kadın değiştirmez. Yani siz de karar kılmasını sağladığınız an asla başka bir kadına gözünü dikmez. Parası onun için çok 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 önemli. Çok nadir de olsa sizi ilk görüşmede lüks bir yere götürüyor diyelim bu adam. Deyin ki ay hiç gerek yok. Hele bu devirde bu paralar, ay orası zaten çok abartı bir mekan. Ben duydum orayı. Gel daha samimi olsun, şuradaki kokoreççiye gidelim falan dediğiniz an size aşık olmama gibi bir ihtimali yok. Aynı zamanda kendisi gibi karamsar tiplerden direkt kaçar. Dolayısıyla biraz neşeli bir insan olmanız gerekiyor. Onu bir de böyle çok fazla sosyal etkinliklere davet etmeyin. Çünkü çok sosyal bir adam değil bunlar. Şimdiden başarılar diliyorum size. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi çok.